Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni tanıyorsunuzdur inşallah. Neyse. Bugün e, evimizin haline vlog çekeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Hemen şöyle kamerayı şunu alalım. Ay ne yaptım lan ben? Şimdi ilk öncelikle çocuklara bakacağız. Hemen gidelim. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay, e, şey e, baba beni çekmesen iyiydi. Kızım ne olacak, utanma ya. Ya baba ben utanıyorum, ben kaçıyorum, bay bay. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çocuklar siz ne? Ya aba gel buraya ya. Oyun oynuyoruz baba. Evet oyun oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Geliyorum tamam. Geldim. Hadi oyunumuza devam edelim. Babam gitsin. Ada. Aşkım ya ne yapıyor burada? Bak. Oo. Çok seviyor gerçekten şangırakla oynamayı. Bu arada bu valizi de yeni aldık. Çok güzel. Gerçekten çok kolay tatile giderken falan adaya onu kullandık. Mükemmel. Şimdi <clears throat> Adacığım sen biraz daha uyu yavrum. Sonra sana uyandıracağım anne. Bir şeyler yaparsan. Ee, bizim hanım nerede ya? Çocuğu annenizi gördünüz mü? En son banyoya gitti baba. Tamam. <coughs> Ailecek. Ailecek hastayız. Ne yapıyorsun orada? Basma dur. Ay. Ne yaptım? Ya yeni temizliyorum ya. Şuradan da kapı yaptıralım, uçarak gelin valla. Allah'ım yarabbim. Bak yine kirlendi. Öf. Çoraplarının tüyü çıkıyor. Tamam ya. Allah'ım. Zor temizliyorum. Sanki kolay. Zaten <clears throat> bugün işe gideceğim. Sonra şey yapacağım. Ben artık işe başladım ya hani. Tamam ben video çekiyorum. İçeri girmem lazım. Halıya basarsın sadece. Tamam halıya basarım ya. Tamam zıplayarak geçiyorsun. Yok daha neler ya. Ya bana ne ya? Ben bunları yeni temizledim tamam mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Geçiyorum al geçtim. Aferin. Oradan hareket etme. Şunları çek. Çeker misin? Hadi. Ya ben... Arkadaşlar kamerayı şuraya koyayım da çekeyim. Hı, çektim. Çık oradan. Ya hem diyorum tamam çıktım. Bana bir şey deme. Çok sinirliyim ben. Şu an. Niye sinirlisin? Sana ne? Ya.
Allah'ım. Ha, şuraları da temizleyeyim. Burayı burada duşunuzu alıyorsunuz alıyorsunuz burayı ıslak bırakıyorsunuz. Ben boşuna mı aldım bunu? Bunu kurulayın diye alıyoruz. Çekçek aldık onun için ya. Çekçek miydi lan onun adı? Neyse onu aldım işte. Sen oraya mı basıyorsun? Sen oraya mı basıyorsun? Ay ay. Yaktım seni var ya, yaktım seni. Yaktım seni. Şu temizliğimsini yaktım seni. Bu arada video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu an ben sana çok sinirliyim. Git şuradan yoksa kötü olacak sonu. Arkadaşlar biz gidelim. Bay bay. Ya baba biraz da gelsen oyna ya. Benim ödevim var. Ben ödev yapacağım. E kızım, yapsaydın ödevini sonra oynasaydın. Ya beni çekiştirdiler iki kolumdan da. Ben nasıl şimdi bunlara hayır oynamayacağım diyeyim. Diyeceğim kızım. Annenize veriyorum ben kamerayı valla. E, al kamerayı. Al. Niye ya? Ben burada temizlik yapıyorum, sen al. Ya zaten kamera benim elimde. Birine vermem lazım ki ben de bir şeyler yapabileyim. Ya ne? Ben daha şey yapacağım, bir şeyler yapacağım. Ya ne atıyorsun kamerayı? Biz ona kaç T L verdik ya? Hı. Ben geldim, hadi ben de oynayayım. Yes. Ama tamam al bunu oynat. Ya ben erkek istiyorum. Tamam al. Evet arkadaşlar şimdi şöyle ben burada <coughs> temizlik yapıyorum. Şimdi buranın kurumasını bekleyeceğiz ve burayı yapacağız. Çünkü sonra orayı sileceğim, süpüreceğim. Çorabımızın tüyü kaçıyor çünkü. Şunların altında yapalım. Tın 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 tın. Ay çok zor ya. Bir de ben işe başladım arkadaşlar. İşten akşam saat yedi gibi geliyorum. Şu an saat on iki. Zaten ikide falan gidiyordum galiba. Evet ikide gideceğim. Yani normalde üçte iş alıyorum. Ama ben ikide gidiyorum çünkü yani ikide çıkıyorum. Çünkü şey bayağı uzak bir yer ondan. Ee, oraya gidiyorum. Ondan dolayı şimdi çocuklara daha kahvaltı falan hazırlayacağım. Üf, çok zor. Şimdi e, çocukların odasına falan giderim. Zaten o koridoru çok silmeme gerek yoktu aslında. Neyse. Şunları şimdi temizleyelim arkadaşlar direkt. Evet.
Hı? Şşt, çıkın bakayım, orayı temizleyeceğim. Ya anne. Çocuklar, çocuğum. Gidin bizim odada oynayın hadi. Gel kardeşim. Şurada oynayalım bence. Uygun. Burada oynayacağız. <coughs> Burada. <coughs> Hadi bakalım. <coughs> Bu odanın hali ne ya? Gerçekten ilk burayı süpüreceğim. Burada çok kağıt parçası oluyor genellikle de bugün yok. Bugün toplamışlar herhalde. Tabii inşallah öyledir. Evet arkadaşlar, burayı ilk süpürmeyle başlayacağım. Ama ilk şunları almam lazım. Bunu şöyle koyacağım. Yani hiç bana düzen, anne düzenimizi bozdu falan diyemezler. Bu işaret taşı da. Bunları da şöyle içine alalım. Bir şey diyeceğim, bu ablasının değil mi ya? Bu ablalarının niye burada? Neyse şuraya koyayım. Şunları da şöyle koyalım. Tamam. Şimdi burayı süpürebilirim. Şunu. Bu ne? Ya bu ne? Ne yaptınız burada yine ya? Allah'ım! Yeter, bunun içine bir şey koymamış Allah'tan. Şunu şöyle koyalım. Bu ne ya? Üf. Yeter, ben sıkıldım bunların gö- gönlünü göçünü toplamaktan. Burayı ilk süpüreceğim. Süpürmem lazım orayı. Şöyle süpürelim hemen. Buradan pek emin değilim çünkü. Burayı temiz midir? Değil midir? Ne çıkacak şunların altından? Kim bilir ne çıkacak ya? <laughs> Yoruldum artık. Bir de bunun alt katı var, üst katı var. Allah'ım yarabbim. Yarabbim. Öleceğim. Gerçekten öleceğim bak. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar ben şöyle bir süpüreyim geleyim. Vallahi burada çok kir çıkacağı benziyor. Arkadaşlar ben şimdi burayı temizledim iyice. Yani bayağı bir kir çıktı, vallahi göstermek istemedim. Şimdi arkadaşlar e, aslında adının odasını çok yapmak istiyorum ama sessiz yapmam lazım. Onun için orayı en sona bırakacağım. Şimdi bizim odaya geçeceğim. Çıkın bakalım. Ya anne sen de her geldiğin yerde bizi kovuyorsun ya. E ne yapayım? Güzel süpürebiliyor muyum? Sizin odadan neler çıktı neler Bey e, Beyza diyordum ya. Beyza kimdi ya? Komşunun çocuğuna gitti aklım. Meyra ve <clears throat> Ece. Anne çıktı. Kardeşim etkinliği buldu galiba. Evet bulmuş. Neyi bulmuş? Boş ver abla.
<laughs> Bura niye bu kadar dağınık? Biz niye bu kadar dağınıkmışız? Bir de dağınıklık sevmem diyorum ya. Kendim dağınığım. Bu ne? Ha, bizim banka kartları ya da normal kartlarımız. Tamam, bu koli burada kalsın. Tamam. Şimdi süpürelim. Burayı süpürmeyeceğim. Çok temiz bura. O kadar eminim çünkü. Şimdi hemen. Tamam. Başla. Burayı tek bir şey yapacağım. Dün yapmıştım burayı. Sadece burayı birazcık yaptım yani. Ay sonra ben bir de spor yapacağım. Zaten bu bana bir spor yani. Tamam, buraya yeter. Buraya özenmeyeceğim. Çünkü. Nerede benim kovam? Kovam nasıl bunun içine girdi bir anda? Hı. Tamam. Ne güzel. Ya biz telefonları şuraya bir tane komodin alalım. Al diyorum, almıyor. Almıyor. Telefonları yere koyuyorum. Kapan. Tamam, bunu da bunun içine koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya, bunu buraya. Hırırı. Yeter, yoruldum. Ay bunun bir de üst katı var. Vallahi üst katı Berfin temizlesin. Hiç uğraşamayacağım. Üst kat Berfin'de arkadaşlar. Berfin'e söyleyeyim. Berfin'le e, kendi odanı kendi temizliyorsun. Efendim anne? Anne ne dedin? Bak duymadı. Çocukta bir sıkıntı var. Yavrum diyorum ki he. Kendi odanı kendi temizliyorsun. Ya niye? E kızım yoruldum. Tamam ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir de daha size kahvaltı hazırlayacağım ben. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı hazırlamaya iniyoruz maalesef. Çok yoruldum. İşte bizim bir günümüz böyle geçiyor. Çocuklar zaten bugün okulları yok. Yarın var. Şey desen izinli. Sefa desen izinli yani. Ben desen işe gideceğim. Hmm, en çok yorulanı bugün, yani haftanın bugünü en çok yorulanı benim. O kadar şeyim ki yani haftanın en çok yorulanı benim. Söyleyeyim. Şimdi çay yapmıştım uyanınca. Ama şunu orada mı koysam diye düşünüyorum yani. Üç tane var. Bizde zaten üç kişi çay içiyor. Neyse, çocuklara şimdi güzel bir yumurta haşlamak istiyorum. Bakayım, yumurtamız dört koli var.
Tamam, dört koli yumurta. Hı. Şöyle yumurta haşlamak istiyorum. Ay haşlama diyorum ya. Yapmak istiyorum ama her gün de yumurta yemek de istemezler diye düşünüyorum. Ondan onlara çikolatalı ekmek mi yapsam diye düşünüyorum ama çok şeye kaçar yani. Kolayıma kaçar benim o. Onun için daha değişikler bir şeyler, değişikler, değişik bir şeyler yapmak istiyorum. Hmm, patates kızartsam olabilir aslında ya, patates kızartayım. Aynen, patates kızartalım. Hemen bizim güzel tenceremiz nerede? Neyse, bugünlük tavada yapayım. Daha çıtır oluyor. Hemen şöyle he. Tamam, şimdi bunları tavaya koy. Tamam. Bunlar pişsin orada. Şöyle tepsi hazırlayalım. Tamam, bu olmuştur. Artık al bunu. Tamam. Bunu gidelim. Masaya koyduk. Tamam. Bunu herkes ortadan yer arkadaşlar. Şimdi. Şimdi bak. Şimdi bunu kil, onu temizleriz. Sıkıntı yok onda. Hmm, çocuklara süt koyalım. Evet. Çocuklara süt koyalım. Nerede bizim çocukları şeyler? Neyse. Bugünlük bunu da koyalım. Bunu da içsinler. Ay su koydum yanlışlıkla. Hı, bu sütten koyalım. Çocuklar burada oturur herhalde. Tamam. Ee, domates salatalık lazım. Domates salatalık yapacağız. Aa, domatesimiz bitmiş. Mi? Yok. Bir tane var. Ya bir tane domates kimin neyine yetecek ya? Dur, iki tane var. Tamam tamam, iki tane varmış. İki tane varmış arkadaşlar. Salatalık. Salatalık iki tane olması lazım. Şimdi bir tane salatalık için de markete gidemem. Yani. Ya. Gideceğim mi? Yok, gitmeyeceğim. Bir tane salatalık doğrayacağım. Tamam, yetiversin. Evet, tamam arkadaşlar, bu da hazır. Havuç doğrasam mı acaba? Havuç doğramayayım bugün. Ya doğrayayım. Çocuklar istiyor. Çünkü çocuklar artık sabah kahvaltıda da, e, domates ye, ay salat e, salatalık diyorum ya. Domates ve domates değil. Peynir. Peynir şeyinden yerine havuç yiyorlar. Bilmiyorum. Anne diyor biz peynir yerine havuç yiyeceğiz. Sağlıklıymış. Böyle yapıyorlar bana.
Burnum akıyor arkadaşlar ya. Aa, burada salatalık varmış. Ben niye bunu görmedim? Tamam, bunu hemen yapalım. Hemen doğra bunu. Düre düre. Düre. Ya doğrayamıyorum. Niye doğrayamıyorum? Niye doğrayamıyorum seni? Seni niye doğrayamıyorum? Bunu doğrayamıyorum. O zaman sana seni bana birleştiririm. Hı, tamam. Şimdi havuç lazım. İki tane. Tamam. İki tane havucumuzu bulduk. Havuç da hemen koyalım şöyle. Ya bir tane daha havuç olursa aslında iyi olur. Tamam, dokuz tane. Havuç yok. Olsun. Hemen bunu da bırakalım. Tamam. Bir de peynir. O kadar yeter diye düşünüyorum. Bir tane peynirimiz varmış. Bugün peynir almaya gidelim. Ya üç tane peynirimiz var. Neyse. Bugün almaya gidelim. Bugün zaten işten gelirken şey, peynir almaya geliriz. Tamam. Bir de çay koyalım. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi çayımızı da koyduk. Şöyle. <coughs> Gelince ellerini alsınlar. Şöyle koyuyorum çayları. Ellerini alsınlar. Çünkü şey size de şey ne ya, bunlara şey mi, gofretle Bonibon'a da yemeklerini verelim. Ha, mis gibi mis gibi yemekler. Yiyin bakalım. Biz normalde kedi alacaktık da. Hatta bir önceki evimizde kedi aldığımız bir video vardı. Bir önceki evimde değil hatta. Bir önceki kanalımda vardı. Ama kanal kapandığı için gitti videolar. Kedi de gitti. Kedi niye gitti? Kedi niye gitti? Kedi kafa, kanal kapandığı için gitmedi. Kediye rahatsızlık çıktı. O da ölümcül bir hastalıkmış. O da öldü kedi. İkisi de öldü. İki tane kedi vardı. Ama öldükleri gece çocuklar çok ağlamıştı. Bir tek onu hatırlıyorum. Evet. Ya bu hastalık bende şey e, zeka neydi? Boş ver. Konumuz bu değil. Lan bir şeye bastım yanlışlıkla. Ne oldu? <coughs> <coughs> Ne oldu? Yemek hazırlandı da. Hadi yemek hazır. Tamam anne. Herkesin burnu akmaya başladı çocuklar. Ne oluyor? Hasta mı olduk bir anda yine? Bilmiyorum anne. Grip olduk. Yürü bakalım. Gidelim aşağı. Anne ne hazırladın yine? Yine yumurta hazırladım deme, tamam mı? Ben yumurta yemekten sıkıldım. Yeter. E kızım ona bakarsan yani sağlıklı bir şey, ondan yapıyorum ben. Çok sağlıklı kendisi. Bana ne? Ama çok sıkıldım artık. Çünkü her sabah yumurta yiyoruz. Video çekmediğimiz zamanlar bile yiyoruz. Ben onu video için yapıyorum sanki kızım yani. Video için yemiyorsun. Evet. Video için yapıyorsun tabii ki. Hayır. Oturun şöyle. Video için yapmıyorsan ne için yapıyorsun ya? Normal yemek için. O bugün patates yemiş. Tamam, bugün patates var. Oley. Bir de çit kavuçuk. Havuç kavuçuk. <laughs> Ee, ben şöyle çayımı alayım. Hemen de alayım. Ben de alayım şöyle. Hadi oturun yiyin. Yiyoruz. Tamam. Bir havuç sana, bir havuç bana, pıcı pıcı. Pıcı pıcı ne kızım? Ne bileyim. Yemeği yiyelim arkadaşlar. Biz ondan sonra açalım. Evet arkadaşlar, yemeklerini yediler. Kaçtılar. Sofra bana kaldı. Hiç şaşırdık mı? Hayır. Şimdi tekrar e, tekrar diyorum ben. Bunları toplayacağım şimdi. Evet. Ya ben bak her şeyi seviyorum. Ama bu sofra toplama işi gelince hayır, ben kaçarım. Ben olsam ben de kaçarım ama ben kaçamıyorum. Her yeri ben temizliyorum. Her yeri ben şey yapıyorum. Şimdi işe giden ben olacağım şimdi. Neyse, işe gitmeyi ben kendim istedim. O bir şey yapar bize gelene kadar. Çocuklar meyve sularını aldılar. Bunlar da burada film izliyorlar. Ben işe kaçacağım şimdi. Haberiniz olsun. Biraz spor yapıp işe kaçıyorum. Tamam anne, görüşürüz. Görüşürüz anne. Görüşürüz ballarım. Evet arkadaşlar. Ay ya, kendim gelemedim asansöre. Evet arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben sporumu yaptıktan sonra saat zaten iki olacak. Saat bir şu anda. Zaten ben sporumu yapana kadar saat şey oluyor. Neydi onun adı?
iki oluyor. Evet. Ne olacak? Biz de öyle. Yani şimdi spor yapmak için bir tane kıyafet seçelim. Bunu yok, bunu giyeyim. Rahat bir şeyler seçmek istiyorum. Bunu giyeyim. Başlıyoruz. Çok yoruluyorum. Çok yoruluyorum. Gerçekten çok yoruluyorum. Hızlandık eyvah. Çok şey yorucu ya bu. Acayip yoruyor bu bisiklet beni. Ondan uykum geliyor ya. Çok erken kalkıyorum ben. <coughs> Yavaşa geri döndük. Tamam, yeter bu kadar. Biraz da bunda spor yapacağım. Evet, şimdi bundayız. Hemen su içelim birazcık. Ha, hızlan. Oh. Oh, terler dökülsün terler. Oh, terler dökülsün. Çok yoruldum. Dilim dışarı çıktı ama yapmak zorundayım bunu. Tamam, bu kadar yeter. Ee, ben hemen hazırlanıp işe gidiyorum. Hemen şunu giyip işe gidiyorum arkadaşlar. Ve gözlüğümü taksam güzel oluyorum. Bunu çekmesem bunu çekeceğim ve gideceğim. <coughs> Adaya normal bakıcı tutuyorduk ama bugün herkes evde, bir tek ben yokum. Ondan hemen gideceğim. Şimdi çantamı alacağım. Hemen. <coughs> Hemen çantamı alacağım. Bu arada buradaki telefonlarımız normal telefonlarımız. Bunlar yedek telefonlarımız. Bunlarla acil durum telefonlar. Ondan hemen kendi telefonumu alıyorum. Kartımı da alıyorum. Ve iş kartımı da alıyorum. Ve bunları burada bırakıp gidiyorum. Evet, suyumu da alayım. Hemen. <coughs> Adı, adı şunu öpem. Adıcığım. Tamam kızım, ağlama ağlama. Ben seni bir öpeceğim, bir yakacağım. Hadi uyu aşkım. Neden sürekli Ada uyuyor? Şimdi bu sorunun cevabını vereyim. Şimdi arkadaşlar, Ada sizin görmediğiniz videolarda, yani videolarda değil de genellikle çok hiperaktif bir çocuk. Yani hiperaktif de yani sürekli hareket eden, hiç yerinde duramayan bir çocuk. Ondan dolayı sürekli uyuyor. Sürekli enerjisi gidiyor ve uyuyor. Ama e, videolarda olmadığı sürede şey olduğu için hiperaktif yani e, olduğu için şey sürekli enerjik olduğu için videolarda sürekli uyuyor. Yani bundan yani çocuğa bir şey yapmıyoruz. Hadi görüşürüz. Gofret ve Bonibon. Bakalım şurada makyaj yapayım iki saniye. Hemen. Şöyle allık falan süreyim. Sonra gideyim. Yoruldum zaten.
Allık sürmeyeyim. Fardan ben fardan güzel allık yapıyorum aslında. Fardan allık süreceğim. Hemen. Allah Allah. He. Ha, tamam. Maskara da süreyim bir tane. Tamam sürdüm. Ruj da süreyim sonra gideyim. Ay bunu sürmeyeyim. Bunu süreyim. Tamam. Gidebiliriz. Görüşürüz. Bunu böyle yerine koyayım da. Evet arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi geldim. Dışarıda. Ay e, dışarıdan ne ya? Şeyden. İşte. Anahtarımla açıyorum kapıyı. Evet. Yine bir gün sona erdi. Neredeler? Evet yine yoklar. Bakalım. Buzdolabının kapağı açık olduğuna göre bahçedeler. Ne yapıyorsunuz bahçede diyecektim ki. Keyif yapıyor musunuz? Ha, evet annem ya. Çok güzel bir keyfimiz var var ya. Sen de orada işte çalıştın değil mi? Ya bugün çok az müşteri geldiği için patron bize izin verdi. Birazcık bir yarım saatlik dışarı çıkma hakkımız vardı. Onda da A V M'de gezdim. Ne? Ne? Evet. Ee, peki size ne demeli? Neyse. Ee, şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Videodan sonra <clears throat> bir şeyler anlatmak istersiniz herhalde. Ee, yok istemeyiz. Kapının, kapının önünde neden cam kırıkları vardı? Ve kapının neden bir tane camı kırık? Hı? Kapının camı niye ortadan kırık? Ee, bye bye. Kızım gel buraya. Hiçbir şeyi açıklamadan yukarı çıkamazsın. Kız, babanı sorarım ben de. Ya da çocuklar. Anne şey. Babam oraya <clears throat> televizyonun kumandasını attı ve kıydı. Ne? Niye televizyonun kumandasını oraya atıyorsun ya? Ya ne ya? Sinirlendim attım işte. Ne bileyim ben oraya geleceğini. Sen de videodan sonra konuşacağız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum.